Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Obamat Matematik kanalından selamlar. Bir TYT, bir AYT hap soru serimizde arkadaşlar bir tane sayı problemlerinden, bir tane de integralden sorumuz olacak. Hep birlikte inceleyelim. Şimdi hemen sayı problemleriyle alakalı sorumuza bir bakalım. Diyor ki A ucundan başlanarak belli bir düzen dahilinde kırmızı ve beyaz renkli halkalar birleştirilerek B ucuna kadar elde edilen zincir diyor. Buradan böyle başlamış B'ye kadar giden bir zincir. Belli bir yerinden ayrılarak toplam halka sayıları 2 ve 5 ile orantılı olacak biçimde iki zincir haline getiriliyor. Belli bir yerden parçalanıyor arkadaşlar. Nereden parçalanıyor? Şuralardan bir yerden diyelim ki parçalandığını farz edelim bunun. Belli bir yerden parçalanıyor ve 2 ve 5 ile orantılı olacak şekilde iki zincir haline getiriliyor. Şöyle düşünelim, örnek verelim. Diyelim ki bu taraf 2K, bu tarafta 5K şeklinde olacak şekilde toplam zincir sayısı parçalansın. Bu durumda her iki zincirin bir ucu halkası kırmızı renkli iken diğer ucu beyaz renkli oluyor. Burası önemli bak. Bu durumda her iki zincirin bir ucu halkası kırmızı renkli iken diğer ucu beyaz renkli oluyor. O zaman şöyle gidiyor yani. Mesela beyazla başlıyor, kırmızı oluyor. Beyazla başlıyor, kırmızı oluyor. Beyazla başlıyor, kırmızı oluyor. Bu şekilde devam ediyor. En son burada kırmızıyla bitiyor. Mantık o. Peki burada ne oluyor peki? Burada da beyazla başlıyor. Sonu da bak kırmızıyla bitiyor. Anlaştık mı? Yani şurada da şöyle yapalım. Şurada da mesela şu beyaz olsun. Beyazla başlıyor ve sonu da kırmızıyla bitiyor. Yani mantık bu. Diyor ki büyük parçadaki beyaz halka sayısı küçük parçadaki kırmızı halka sayısından 130 fazla olduğuna göre bölünmeden önceki zincirde bulunan toplam halka sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada şöyle bir mantık yürütebilir miyiz? Mesela diyelim ki şu 4 tane de bir başa dönüyor ya. 4 tane de bir başa dönüyor. 3 beyaz bir kırmızı, 3 beyaz bir kırmızı şekline gidiyor. B zincirleri. Ortadan böldük bunu. Şöyle düşünelim. Mesela bunun bir tanesi 2K olsun. 2K, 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 2K diyelim. Sonuçta toplamında oran 2 ile orantılı olacak ya. Ben buna 2K desem. Şimdi toplamda 4 tane zincir olduğuna göre demek ki şöyle bir şey diyebilirim ben burada. 4 çarpı 2K diyebilirim mesela. 4 çarpı 2K. Peki bundan kaç tane var? Toplamda gitti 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 buraya kadar geldi. Yani toplam 8K kadar biz B zincirini ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. B zincirinin toplamı yalnız bu ha. Onu söyleyelim. B zincirinin nesi? Toplamı. Peki B zincirinin içerisinde kaç tane beyaz halka var? Ona bakalım. 2K, 2K, 2K yani 3 çarpı 2K'dan 6K adet ne var? Beyaz halka var. Ama bundan kaç tane var? Onu da birazdan bakacağız. Şimdi peki kaç tane kırmızı halka var? 1 çarpı 2K'dan 2K adet de kırmızı var elimizde. Bu mantıkla hareket edeceğiz. Peki şimdi bir de A halkasına gelelim bakalım. Şimdi A halkasına geldim. Toplamını bir bulalım gene. Bu sefer şöyle düşüneceğiz. 5K, 5K, işte 5K, 5K şeklinde düşüneceğiz. Kaç tane de başa dönüyor? Yine 4 tane de başa dönüyor. O zaman 4 çarpı 5K'dan toplam ne yapar? 20K yapar. Bu toplamdır. Şu an A zincirine bakıyoruz arkadaşlar. Peki hocam A zincirinde kırmızı değil, önce beyazı yapalım. Bak 3 tane ne var? Beyaz var, bir tane kırmızı var. O zaman şöyle diyeceğiz. 3 çarpı 5K'dan ne deriz? 15K. 15K deriz biz buraya. A zincirinde o zaman 15K her bir bölümde, şuna bir bölüm diyelim, şuna bir bölüm diyelim, şuna bir bölüm diyelim mesela. 15K adet ne var? Beyaz halka var. Peki kaç tane kırmızı halka var? Şu beyaz arkadaşlar. Şurası beyaz halka. Peki kaç tane kırmızı var? Ona bakalım. Onda da 1 çarpı 5K'dan 5K adet de kırmızı var arkadaşlar. Buraya kadar olay anlaşıldı mı acaba? Peki devam edelim. Şimdi o zaman toplamda ne kadar zincirimizin uzunluğu? 20K komple A'dan, şöyle bakalım 8K'da B'den var arkadaşlar. Şimdi olaya gel. Ne diyor? Büyük parçadaki beyaz halka sayısı. Ya büyük parçadaki beyaz halka sayısı. Şu 5K büyük parça. Büyük parçadaki beyaz halka sayısı. Yani A'daki beyaz halka sayısı. Ne? 15K. Tamam hocam. Küçük parçadaki kırmızı halka sayısından küçük parçada tabii ki 2K'lık olduğu için B küçük parça oluyor. Buradaki kırmızı halka. Kırmızı halkayı ne buldum? 2K. Evet. Bundan diyor kırmızı halka sayısından 130 fazlaymış diyor. Yani ben buna 130 eklediğimde buna eşit mi olmuş oluyor? Evet hocam. At bunu karşıya, ne geldi? 13K eşittir 130 geldi. Her iki tarafı 13'e bölersem K'mız 10 geldi. Olduğuna göre bölünmeden önceki zincirde bulunan toplam halka sayısı. Arkadaşlar toplam halka sayısına ne dedik? 20K burada var. 8K burada var. Yani B'nin toplamda 8K dedik. A'nın da toplamda 20K dedik. Demek ki toplam 28K yapıyor. 28 çarpı 10'dan ne gelecektir arkadaşım? 280 gelecektir. Doğru cevap da A seçeneği olacaktır diyoruz. Şimdi hemen AYT soruma geçiyorum. AYT sorusunda arkadaşlar integral sorumuz var.
Şimdi şöyle düşünün. Burası x1, işte şurası A noktası, A kökü olsun. Şurası da B noktası olsun. Şurası da x2 olsun arkadaşlar. Mantık şudur değil mi? Normal şartlarda şöyle derim değil mi ben? Bakın A bölgesinin alanı 7 birim kare diyor. B'ninki 10 diyor. Şurası 7'ymiş. Şurası 10'muş. Şurası 9'muş. Bize mutlak değer içerisindeki fx'in integrali x1'den x2'ye giderken kaçtır diyor değeri. Bak şimdi olaya. Normal şartlarda örnek veriyorum. Sen dersin ki hocam integral x1'den bakın dikkat a'ya giderken integral x1'den a'ya giderken ne olur? Fx ne olur? Normalde sıfırın altında yani negatif kısımda olduğu için buradaki olay ne olacaktır? Aslında negatif gelecektir. Fx fonksiyonu orada integrali ne gelecektir? Negatif gelecektir. Şimdi negatif geleceği için şöyle düşünün arkadaşlar. Mutlak fx. Yani mutlak fx, fx'in kendisi negatif geldiğinden dolayı aslında bu dışarı eksi fx olarak çıkması gerekiyor. Değil mi? O zaman ben bunu şu şekilde yazarım. Eksi integral x1'den a'ya giderken fx şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Peki devam ettim. Burada ise sıkıntı yok. Pozitif yani artı integralimiz a'dan b'ye giderken arkadaşlar. Bakın integral a'dan b'ye giderken ne olacak? Burada sıkıntı yok. Pozitif. O zaman pozitif olduğu için tak pozitif çıkacak. Fx dx diyelim şöyle şunların yanına dx. Evet devam ettim. C'ye geldim. C'de ne olacak arkadaşlar? C'de de yine aşağı tarafta olduğu için negatif olarak düşüneceğiz tıpkı burada olduğu gibi. Yani o eksiyi hop başa atalım integralin. Eksi integral B'den x2'ye giderken ne diyelim? Fx dx diyelim arkadaşlar. Şimdi hocam olaya gel. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar ya benim şuradaki bak şu eksiyi kenarda tut. İntegral x1'den a'ya giderken fx dx demek değil mi burası? Şu bölge. Şu a'nın olduğu bölge. Tamam. Burası 7. Yani burası ne olmuş oluyor? Eksi 7 aşağı tarafta olduğu için. Eksi de önünde var. Hop sana geldi mi? Artı 7. Tamam. Devam ettik. Artı. A'dan B'ye giderken arkadaşlar buradaki integralimiz burada sıkıntı yok. Çok tatlı burası. Hop ne gelecektir arkadaşlar? 10'muş. Hemen onu yazdım. Yine demin olduğu gibi şuradaki ifade integral B'den x2'ye giderken fx dx ne geliyor arkadaşlar? Yine aşağıda bulunduğu için eksi 9 geliyor. Önünde de bir eksi var. Artı 9 gelecek mi? Geldi. Hemen toplayalım. 17, 9 daha 26 sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevap ne olacak? D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. Bir TYT bir AYT hap soru serimiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir bir TYT bir AYT hap soru atamıyorduk ama düzenli bir şekilde yine bir TYT bir AYT hap soru serimiz devam edecek arkadaşlar. Yine 3-4-5 yayınlarından sorularımız olacak. Onun dışında kendi yazmış olduğumuz sorularla da yine karşınızda olacağız. Peki kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.